Değerli öğrenciler, bugünkü dersimiz karmaşık sayıların kare kökleri. Karmaşık sayıların kare köklerine geçmeden önce yadınıza sabah eğer geldiyse bir denklem x'in üzeri kare ise eşit ise mesela 16'ya. X'in değerini bulmak için x eşittir artı eksi kök içinde 16. Yani kareden kurtulmak için her iki taraf için karekök alırsak iki tane değer çıkar. Biri artı, biri eksi. Tabi burada x ait ise neye? R'ye. Bizim konumuz karmaşık sayılar kümesidir. O zaman soru geldiyse bizim için karmaşık sayılar kümesinde karekök isterse örnek. Birinci örneğimiz C eşittir 8 artı 6i sayısının kareköklerini bulunuz. Bakın olabilir. Gel soru içinde kök içinde sana 8 artı 6'yı verir karekök içinde. Ya da yazı olarak yazsa senin için. Baksak karekök sembolü var ya da karekök kelimesi var. İkisinin de çözümü aynıdır. İkisinin de çözümü aynıdır. Dikkat edin ne şekil çözeriz sorunu. Bütün karmaşık sayının karekökleri aynı işlemden devam eder. Çözüme başlamamızdan önceden farz ederiz. 8 artı 6i sayısının karekökleri eşittir x artı y i olsun. Bakın biz burada görmağımızdan bir sayıda i var ya da karekök içinde i var. O zaman ne işlemi yaparız? Birinci işlemimiz farz ederiz bu kökü x artı y i. Yazarız x artı y i eşittir karesini aldık eşittir istediği sayı. İstediği sayını dedik ya kelimeyle yazar ya da kök içinde. Yani kök içinde de görsem burada kare koysam daha burada kök içinde yazmam olur. Geldik parantezi çağırıq x kare artı 2xy artı y kare i kare eşittir 8 artı 6i.
I kare dedik gelse karşımıza işareti değişir. Bu olur eksi y kare. O zaman x kare eksi y kare yan yana yazarız. Çünkü bunlar gerçekler. Artı 2xy i eşittir 8 artı 6y. Yani geldik burada gerçekten gerçeği birbirine eşitleriz. X kareden x kare eksi y kareden 8'e yazar x kare eksi y kare eşittir 8. Buna birinci denklem veririz. Sınırları da eşit edersek 2xy i yazmarıq eşittir 6. Tabi x'ten yani yan yana görürsek ister x hatasız paydaya ister yani paydaya hatasız bu yanımızda kalır. Mesela desek y eşittir 6 bölü 2x. Baksak sadeleştirme var, sadeleştiririz. O zaman y neye eşit oldu? Y eşit oldu 3 bölü x'e. Bu kaçıncı denklem oldu? İkinci denklem oldu. İki denklemimiz var ise geçmişte anlatmıştım size, ya yok etmeyle ya da yerine koymayla çözeriz. Tabii bunu yok etmeyle çözebilmeriz. Yerine koymayla çözeriz. Yani ikinci denklemi birinci denklemde yerleştirdik. Geldik birinci denkleme, x kareni yazarıq. Eksi y kareye ulaştık. Y kare, bakın biz ikinci denklemde ne yazmışız? Y neye eşittir? 3 bölü x'e eşittir. O zaman y'nin yerine ne koyarız? 3 bölü x üzerine kare eşittir 8'e. O zaman burada 8 yazar. Bakın ikinci denkleme, bakın birinci denkleme. İkinci denklemde dedik ya x eşit oldu bizde 3 bölü y'ye ya da y eşit oldu 3 bölü x'e. Çünkü bu size bağlıdır. İster y'ni atasan paydaya, ister x'e atasan paydaya, o sana bağlıdır. Her hangisini yazsan doğrudur. Önemli olan eğer sen x'e atmışsan paydaya, demek ki yazacaksın y eşittir 3 bölü x. Burada ne derim ben? İkinci denklem getireyim, birinci denklemde yerleştireyim. Yani y karenin yerine 3 bölü x koyarız. Üzeri kare olduğu için kareni de yazarız. X kare eksi parantez açsak 9 bölü x kare eşittir 8'e. Denklemi x kareye çarparız. Oldu x üzeri 4 eksi 9 eşittir 8x kare. X karenin x kareye çarpsak x üzeri 4, x kare x kareden gider 9 kalır. 8 ile x kareye çarparsak olur 8x kare.
8x kareni getirsek x üzeri 4 yanına olur eksi 8x kare. Gerek düzelteğin denklemi. Önceden x üzeri 4 olur. Yani büyük üstten başlarız. Ondan sonra küçük üst yazarız. Ondan sonra terim yazarız ki böyle içinde x yoktur. Bunu yazandan sonra çarpanlarını ayırırız. X üzeri 4'ün çarpanları x kare x kare, işaretler eksi çarpı eksi artı. 9'un çarpanı burada 3'ten 3 bize el vermez. Niçin? Çünkü ben isterim orta terim 8 çıksın. O zaman eksi 9'dan artı 1 yazarım. Çarpanlarını ayırandan sonra birinci parantez aldık, yazarıq ya x kare eksi 9 atsam öyle ne olur? Artı 9 olur. X neye eşit olur? Artı eksi 9'un kökü. Yani x eşittir artı eksi 3. Gelelim ikinci paranteze. İkinci parantez biraz dikkat etmek ister. Bunu da kırmızıdan yazdırırım sizin için. Ya da x kare artı 1 eşit ise 0'a, artı 1'i atsam öyle ne olur? X kare eşit olur eksi 1'e. Dikkat edin, bu konuda x karenin iki değeri çıktı. Biri artıydan, biri de eksiyden. Biz burada x'ten yani farz edende ne almıştık tanımda? Neyin tanımında? Karmaşık sayılar. Bu sayılar gerçek sayıdılar. Tamam, burada i var. Bu sanal kısmı ama bu sayılar gerçek sayıdır. İyidir. Ben burada x karenin kökünü alırsam, eksi 1'i kök içine koyarsam ne çıkar bende? Sanal çıkar. Niçin? Çünkü kökü eksi 1 eşittir i'ye. İyiydi, bizde tanıma göre, karmaşık sayının tanımına göre gerek bu sayılar ne olsunlar? Gerçek olsunlar. Burada ben ne derim? Eğer kök alırsam i çıkarsa o zaman sanal verdi bana. İkisinde değer olmaz sanal. Mecburuz burada ihmal edelim. Ne yazarız burada? İhmal edilir. Sebep? Çünkü x aittir R'ye. Onun için ihmal ettik. X aittir R'ye ihmal oldu bu. Çünkü x aittir R'ye. Gerek x'in değeri gerçek sayı çıksın. Olmaz sanal çıksın. Şimdi burada ihmal ettik. İki tane değerimiz var. Artı eksi 3.
Biz gerek y'nin de değerini tapak. Döndük ikinci denkleme. Şimdi geldik burada x'in yerine bir kere artı 3 yerleştirdik. Bir kere de eksi 3. Derik x eşit ise 3'e. O zaman y eşittir. Bakın burada ne yazmışız? 3 bölü x. Yani 3 bölü 3 sonuç çıkar 1. X eşit ise eksi 3'e. Bunun işlemini yapmasak da sonucunu çıkar eksi 1. Gelek öbür önemli noktaya, o da kökleri yazmak. Kökleri yazmağa biraz dikkat edin. Kökler nelerdir? Biz kökleri ne farz etmişik? X artı y'yi farz etmişik. Kökleri ne farz etmişik? X artı y'yi. Gelen birinci x'e değer neçədir? 3. Yan aşağısında ne var? Y var. Y'nin değeri neçədir? 1. Artı 1. Y yanına ne farz etmişik biz i? Bir i yazmayacağız, sadece i yazacağız. Virgül. İkinci x'in değeri neçədir? Eksi 3. Y'nin değeri neçədir? Eksi 1, yani eksi i. Bitti, kökleri yazdık. Önceden x'in değerini yazarız. Sonra y'nin değeri. Y'nin değerini de i yazarız. Çünkü biz farz etmişik özün x artı y i. Bu birinci örnektir. Geçelim başka bir örneğe. Örnek. Bakın. Yazalım. Eksi i'nin karekökünü bulunuz. Mesela geldi benim için sual bu şekil. Yazmayıp c eşittir eksi i'nin karekökünü bul. Nasıl yazıp kök içinde, karekök içinde eksi i bulunuz. Böyle bir sual gelse benim için gerek benim burada eksi i'nin karekökünü isterim benden. Başlamamız dedik, bu sualların çözümleri hepsi aynıdır. O zaman burada ne yazarız? Farz edelim. Kökü eksi i eşittir x artı y i'ye. Şimdi siz birinci örnekte dedik kök içindeyse yazma. Ha zaman yazmarıq kök içinde özel? X artı y içi kare alanda. Yani yazanda x artı y i kare daha kökü yazmam. Ben bunu kazıyalım. Parantezin açılımı, tabi parantezlerin açılımı hepsi aynendir. Bir işlem atlatsak x kare eksi y kare artı 2 x y i. Birinci örnekte anlattım size nece açarıq özün. Burada daha gerçek yoktu. Ne yazarıq gerçek için? 0 eksi i. Gerçeği gerçeğe eşit ederiz. X kare eksi y kare eşittir 0. Bu birinci denklem. 2xy eşittir eksi 1. İ'nin yanında eksi 1 var. X ile y dedik yan yana gelse ya y'ni atarıq paydaya ya da x atarıq paydaya.
Eğer istirsək, yəni çevirək, x ataq paydaya, o zaman eksi 1 bölü 2 x olur. Bu da kaçıncı denklem oldu? İkinci denklem. Aynen işlemde. Geldik ikinci denklemi birinci denklemde yerleştiririz. Olur x kare eksi eksi 1 bölü 2x üzeri kare eşittir 0'a. Parantezi açanda bu noktaya da biraz dikkat eləyin. Eksinin üzeri çift sayı olsa eksi çift sayıdan gider. Olmaz, ben gelin bu eksini eksi çarpım. Yani olur 1 bölü 4 x kare eşittir 0. Dedik paydada her ne görsek denklemi o terime çarparıq. Yani burada 4x kareye çarparım. 4x karenin x kareye çarparsak 4x üzeri 4 olur. Eksi 1 eşittir 0. Eğer geldiyse sizin için iki terim bu sual terkin. Bu iki kare farkıyla çözülür. İki parantez açarıq. Burada olmaz mı diyeyim orta terim bilmem ne yoktur. Çünkü bakın burada 3 terimimiz vardı. Burada 2 terimimiz var. O zaman yazarıq 2x kare 2x kare köklerini aldık. Eksi artı 1 1. Şimdi geldik birinci parantez aldık. Diğer ya 2x kare eksi 1 atsam aynı artı 1. X kare eşit olur 1 bölü 2'ye. Şimdi tarif paydaya. Kareni kaldırsak öbür taraf için kök aldık. Yani x eşittir artı eksi 1'in kökü 1'dir. 2'nin kökünü koyarıq kök içinde 2 sayısını. Ya da kırmızıyla yazar bunu. Hatta her zaman dikkat eder sözüne. Ya da 2x kare eşittir eksi 1'e. Dedik x kare eksi çıkmağıyla. Hatta siz eğer burada yazsanız x eşittir 1 bölü y, y kare de aynen iki terim çıkar. Birisi artı birisi eksi. Gene ihmal eder sözün. İhmal edilir. X'in değerlerini geldik burada yerleştiririz. Hatta yani tapak. X eşit ise 1 bölü kök 2'ye y neye eşit olur? Y eşit olur eksi 1 bölü 2 çarpı 1 bölü kök 2. Soru. Biz burada 2'den kök 2'ni bölebildik yani yok. Düşündük. Bakın. 2 neden gelip? Kök 2 çarpı kök 2'den gelip. Manası ben bir sayı görersem köküyle edebildim sadeleştirme özüm. Bakın 2'de neçədən kök var? 2'de de kök var. Birisini bunu da yaparsam birisi kalır. Yani sonuç ne çıkar? Eksi 1 bölü kök 2 çıkar.
Bakın bu ikide neçə tane kök var? İki tane kök var. Birisi bunu gider, birisi kalır. İkinci durum alsak x eksi 1 bölü kök 2 ise ikincide dedim size işlem istemez. Direkt sonucu yazabilirsiniz. Bakın x artıydı. Y'nin değeri eksi çıktı. O zaman x eksi olan da y'nin değeri artı çıkar. Burada işaretler terstir. Özü ya ikisi de beraber artı olur, beraber eksi olurlar. Ya da x artıysa ya eksiyse ikinci durumda x eksi olan da ya da artı olur. Yani ikisi birbirinin tersi oldu. Kökler necə yazarıq? Kökler. Kökler. Birinci x'i yazaram. 1 bölü kök 2. Yanında y'ni yazaram. Eksi 1 bölü kök 2 y'nin yanında ne yazarıq? I. Bu birinci köktür. İkinci köke geçsek aynen önceden eksi yazarıq. Eksi 1 bölü kök 2 artı 1 bölü kök 2 i. Bu da eksi i'nin kare köküdür. Değerli öğrenciler, alıştırmalar 2, pardon 1, 2'den. Üçüncü soru, bak sağız alıştırmalar 1, 2, üçüncü soru karekök ister bizden. Tabi 3 şıkkı verir bize. A şıkkı eksi 6i, B şıkkı 7 artı 24i. Bu ikisi ödev olsun. 7 artı 24 i'ni çözen davuz. Öygüze çarpanlarını ayırmakta 144 geldi. 144'ün de çarpanları 16 çarpı 9 alacaksınız özü. Bu bizden, benden size bir yardım olsun. 7 artı 24 i'ni çözende çarpanlarını ayıranda 144 geldi karşılarımıza. 144'ü de çarpanlarını ayıranda 16 çarpı 9 yazarsınız. O yardım olsun. Bir de ek soru, iki tane ek soru yazdım siz için. Ek soru bunlar bakın orada gelmiş iler. Eksi 2i aynen karekökün istiri. Bir de 14 artı 2i bölü 1 artı i, bu da kesirdi. Bizim soru 3'te aynen kesirimiz var. Ben yine bu kesiri bakın şekil çözeceğim. Siz de o kesiri aynen bunu tek çözeceksiniz. Tabii kesir görsek paydada i var ise birinci işlemimiz paydadaki i'den kurtarırıq. O da eşlenikten. Başlamağımızda eşlenik aldık karekökten önce. Hatta paydada i kalmasın. 1 eksi 3 i'nin eşleniği 1 artı kök 3 idi.
Dedim size gerçek görendəviz çarpmayın. Bekleyin paydanın sonucu. Gerçeğin karesi artı sanalın karesi. Bu ikisinin sonucu ne çıxır? 4. 4 de 4'ten gider. O zaman kalır bizde 1 artı kök 3i. Tabi burada eşlenik aldıktan sonra indi edebildik daha gelelim. Farz edelim kare kökü x artı y. Diğer 1 artı kök 3i sayısının karekökleri x artı y olsun. X artı y üzerine kare koysak eşittir 1 artı kök 3i. Burada da istemiyorum bu sizde karıştırsın bilgilerimiz nece. Biz de kare yazanda bu tarafta kök yazmarıq. Bəs nasıl kök? Eğer ikisi de kök içindeyse yok birisi kök içindeyse. Yani bu ikisi de kök içinde olsaydı biz sanki iki tarafın karesini alırdık. Onun için kare yazmazdık. Ama geldiyse bir terim kök içindeyse kalır kök içinde. İşlemimize devam edelim. X artı y açılımı x kare eksi y kare. Birinci örnekte açtık parantezi. Oradan bir de bakabilirsiniz. 2x y eşittir 1 artı kök 3 y. İşlemimize devam ederiz. Gerçek gerçeğe eşittir. X kare eksi y kare eşittir 1'e. Bu birinci denklem. 2xy eşittir kök 3. Bu da ikinci denklemi taparıq içinden. İkinci denklemimiz olur kök 3 bölü 2x. Bakın burada sadeleştirme olmadığı için o zaman ikinci denklemimiz yerinde kalır. Geldik bunu birinci denklemde yerleştiririz. X kare eksi y'nin yerine kök 3 bölü 2x yazarıq, üzeri kare eşittir 1. Parantez açarıq. X kare eksi kök 3'ün karesi kareden kök gider yani 3 kalır. 2'nin karesi 4. X'in karesi de x kare eşittir 1. Dedik paydada her ne görsek denklemi o terime çarparıq, hatta paydadan kurtaraq. 4x kareni x kareye çarparsak olur 4x üzeri 4. 4x üzeri 4. 4x kareden 4x kare gider 3 kalır. Yani eksi 3 eşittir. 1'i 4x kareye çarparsam aynen 4x kare olur. 4x kareni getiririk 4x üzeri 4 yanına. Sıralarıq denklemi. İndi gəlirik çarpanlarına ayıraq. İki parantez açarıq. 4x kareni 2x kare 2x kare yazaq.
3'ü de 3'ten 1 yazalım. Bakın burada işaretler. Siz alışırsanız zaman birinci eksi ikinci artı. Yani birinci eksi ne dedik? Eksi çarpı eksi, bu da artıdır. Tabi çarpandan sonra. Siz bir kontrol edin, bir bakın burada doğru çözüpsüz yoksa yok. Ondan sonra gidin öbür işleme. Ben nereden bileyim doğru çözmüşüm yoksa yok. Bu yakını yakına çarparım. Eksi 3 2'ye çarpsam ne gelir? Eksi 6. Artı 2'ni de artı 1'e çarparsam artı 2. Eksi 6'dan artı 2'den gelir. Eksi 4. O zaman çözümüm doğrudur. Buna devam edebilirim. Eğer baksanız işaretlerin yani çıkırı artı 4 çıkırı yerlerini değiştirirsiniz işaretlerin. Yani biz mesela burada artı yazmışız, burada eksi yazmışız. Mesela biz bildik işaretler biri eksi biri artıdır. Şimdi burada yanlış oldu. Niçin? Çünkü artı 6'dan eksi 2'den gelir artı 4. Ben istemiyorum artı 4. Ben isterim eksi 4. Gerek işaret eksi 4. Yani aynı çıksın. Mecburen sizden bunu eksi ederim, bunu artı ederim. Hatta eksi 6'dan artı 2'den gelsin eksi 4. Bunu kontrol edenden sonra lütfen ondan sonra işleme devam edelim. Çünkü eğer sen burada yanlış edersen işlemi buradan sonra hepsi yanlış olacak. Birinci parantezi aldık. Diğer ya 2x kare eşittir 3. Eksi 3 atsam o yana artı 3 olur. O zaman x kare eşittir 3 bölü 2'ye. Her iki tarafın kökünü atsam artı eksi bilirsiniz kök 3'ten kök 2 kalır. Çünkü bunlar rasyonel sayı oldukları için kök içinde koyar bunlar. Ya da 2x kare artı 1 eşittir 0. Artı 1 atsak o yana bu çıkar eksi 1. Dedik kare eksiden çıkarsa bunu ihmal ederiz. İhmal edilir. X'in iki tane değeri var. Bunları harda yerleştirip ikinci denklemde. X'in yerine hatta yan tapalım. Bakın. X eşit ise kök 3 bölü kök 2'ye. Gelin burada da yerleştirelim. Yok gidelim yukarıda yerleştirelim. Yani y eşittir. Bakın y eşittir kök 3 bölü 2'ni yazarız. Kök 3 bölü 2'ni yazarız. X'e ulaşanda x'in yerine yazarım kök 3 bölü 2. Kök 2.
Kök 3 kök 3'ten gider. Dedim size her sayıda iki tane kök var. Yani bir sayı kendisinin köküden edebilirim. Sadeleştirin. Bir tek kök kalır. Yani sonuç çıkar 1 bölü kök 2. X eşit ise eksi kök 3 bölü kök 2'ye. O zaman y eşittir eksi 1 bölü kök 2'ye. Kökler, köklere de biraz dikkat eder. Kökler önceden x'i aldık. X'in değeri neçeydi? 1 bölü 2. Yazarıq x'in yerine 1 bölü kök 2. Çünkü biz köküne farz etmişiz. X artı y. Artı y'ni aldık. Y'nin değeri neçədir? 1 bölü kök 2. Pardon, x kök 3 bölü kök 2. X'in değeri kök 3 bölü kök 2. Artı 1 bölü kök 2 i. İkinci durum. X'in değeri eksi kök 3 bölü kök 2. Y'nin değeri eksi 1 bölü kök 2 i. Kökler bu şekilde yazarıq. Birinci x'in değeri. Sonra y'nin değeri. Y'nin yanında i farz etmişim, i yazaram. İkinci de x'in işareti eksidir. Burada da y'nin değeri eksidir. Aynı işaretler yazarıq. Aynen y'nin yanında i yazarıq. Geçelim başka soruya. Soru ya da örnek. Kitapta var bu. Eksi 16 ya da eksi 25, eksi 36, bir de eksi 17 sayılarının kareköklerini bulunuz. Bakın burada verip sayı içinde i yoktu. İki tane sayı verip ikisinde karekökünü istiyor. Eğer sayıda i yok ise çözümü tabi daha kolaydır. Birinci alaq eksi 16'nı. Eğer geldiyse i yok ise gerek yoktur biz x artı y'yi farz edək. Bir harf farz ederiz. Mesela diyelim z kare yazarıq eşittir eksi 16 olsun. Kareni kaldırsak z eşittir artı eksi kök eksi 16. O zaman z eşittir artı eksi 16'nın kökü 4 eksinde i. Şimdi diğer siz burada yahu kök içinde eksi aldım. Niçin burada kök içinde eksi almıram? Biz burada x artı y'yi farz ettiğimiz için dedim size x'ten y gerek gerçek sayı olsun. Burada x artı y'yi ben farz etmiyorum. Burada sonucundan çıkarsa çıksın. Eksi 16'nın karekökü çıkar artı eksi 4i. O zaman yazarım kökler 4i'den eksi 4i. Bitti. İkinci eksi 17. Eksi 17. Bunu da aynen bir harf farz ederek şertə ayrı harfte koyabilirsiniz. Mesela c kare yazarsa eşittir. Eksi 17. Aynen kareni kaldı. Artı eksi kökü eksi 17. 17 de irrasyonel sayılı. O zaman kök içinde kalır. Eksinin yerine kökün dışında ne yazarız? İ. O zaman köklerimiz ne olur? Kökler kökü 17 i'den eksi kökü 17 i. İki tane kökümüz var. Biri artıydan, biri eksiden. Böylece değerli öğrenciler karekökün sonuna geldik. Karekök bundan fazla bir işlem yoktu içinde. Ya gel siz için i'den farz ederseniz x artıya i ya da gel siz için i yoktu içinde. İstemez x artı i farz eder. Bir harf farz edersiniz, üzerine kare koyarsınız. Direkt kökünü alın. Hemen kökler çıkar. Ama geldiyse verdiği sayıda i var ise mecburuz x artı i farz eder özün. Ondan sonra işleme devam edelim.